Herkese merhaba, ben Talha. Bugün sizlere deste incelemesi yapıyorum. Bu deste 20 dakika önce geldi. Yeni aldım. Bunlar böyle hiç önermem bunları. Sanki 20 yıllık sanarsınız. Rezalet yani arkadaşlar. Bunların bir de ikisini de 16 liraya aldım, 8-8. Buna biraz daha 25 lira 30 lira civarında para biriktirip bunu 55 liraya alabilirsiniz. Şimdi şunu göstereyim. Şu desteği şöyle göstereyim. Açayım. Şöyle. Arkadaşlar direkt kayıyor. Bakın böyle direkt kayıyor kartlar yani. Şöyle bir kere de açayım şöyle. Pardon. Destek kartlarını da gösterirsem şöyle şunlar. Şu bunlar niyeyse 2020'de şunlar, bir de şöyle yapayım. 2020'de 3 tane vermişler ve renkli yok. Bir de değiştirmişler şunları falan. Güzel olmuş bence. Boştan şey olmaz. Bu böyle göstermiş miydim bilmiyorum ama. Çok güzel bir deste. Yani almanızı tercih ederim. Ben de YouTube'dan görmüştüm. Görüşürüz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.